Kocaman top bak.
Evet.
Tamam, suya koyayım. Evet. Tamam. Buradan ayıyoruz.
Ben
Tamam. Ben aldım. Tamam.
Ben bunu.
Oraya atma. Oraya atma, oraya atma, oraya atma. Böyle oynayalım hadi. Atın bana, top at. Hoppa. Şimdi ben seni hoppa. Hoppa. <laughs>
Ama sıra bende.
Tamam, sıra sende. Oo, hepsi bana geldi topların.
Tutamadım.
Hoppa.
Kay.
<laughs>
Kayı diyeceğim. Ayağını
Hop. Ve gol. Gol attım. Attım. Aa, uçtu top. Git al onu, git. Git al onu. Mihrimah şimdi gidiyor. Evet. Sen ne yaptın? Mihrimah girdin içine. Aa, Mihrimah abin de attı topu. Hadi alın topları.
Ben aldım topu.
Ve
Anne atacak.
koş koş. Ta haksızlık, evet haklısın. Mihrimah nefessiz kaldı Asatala. Mihrimah'a bak Asatala. Çıkamadın mı?
Anne
Astır astır Mihrimah. Evet, küçük top.
Evet. Ben atacağım küçük topu. Evet. Anne bütün topu. Bana da.
Mihrimah hop.
Bu küçük top. Ben bunu sevmem ki.
Sen sevmediysen büyük var orada.
Evet. Top.
Ben de sevdim.
Karpuz top.
Karpuz top değil mi?
Evet. Evet. Çok siyah bende de.
Evet. Gol attım.
Ben.
Sana ne, atamadık hiçbir şey.
Ben seni vuracağım.
Bana beni vuracak bak.
Ana.
Dur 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 gel. Hayır hayır hayır, top verme. Hoppa hoppa. <laughs>
Geçemedim.
Geliyor şimdi top. Aa, altı girdi. Aa, Mihrimah da attı.
Ben burada.
Mihrimah sen oraya girdin.
Bundan değildim.
Aferin sana.
Bundan değildim.
Gerçekten mi?
Ben topu atacağım.
Tamam tamam. Hadi Asat at.
Uçat.
Ve hoppa.
Sen yakarım.
Anne bu ya.
Aa, sen elinde tutuyorsun, olmuyor.
Anne bu ya değilse kazanacak.
Tamam.
Gol olacak. Tamam mı?
Tamam, şu arasını açalım.
Evet.
Şu arayı açalım.
Evet. O yüzden kazanıyorsun.
Tamam, burası aynen. Tamam hadi.
Evet.
Bak şimdi arkadaşlar, top geliyor. Aa, olmadı.
Evet. Bir tek kazanamadın. Ben kazanacağım.
Ver. Gol attım, gol attım.
Ben atacağım ben. İkimiz atayım mı?
<laughs> Wow, gol attım.
Ya. Bak ben de.
Aa, Hasan havadan uçtu. Sana geldi top. Oo. <laughs> Aa, burası karıştı. Burası karıştı. Aa. <laughs>
Şimdi yakaladım topu ya. Oha! Anne çıktı.
Tamam, ben yoruldum, siz oynayın şimdi, az dinlenin.
Hayır. Şimdi bitmeyecek o.
Aa, kafama attı Mihrimah. Aa, kafama geldi bir daha benim. Mihrimah, hep sen benim kafama atıyorsun. Wow, gol attın.
Buraya demek imkansız. Buradan almayın. Karşı topun aldım. Ay. Arkadaşlar. Topu da ben kurtardım. Ay. Buradan sekiz. Her gün ayayım orada ben. Hani ben bana teşekkür ederim de abicim. Ya gün ayayım hadi.
Ço.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim de arayayım. Tamam. Ayağım.
Çıkmış Mihrimah. Mutfağın çıkmış.
Bak aynen.
Bu çekmiş bu.
Evet tak.
Tamam. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Şuradan açayım. Uçuyor. Aa, ben kazandım. Ata başı ata. Uçuyor. Aa, kazanamadım ben. Şimdi başı yapacağım. Aa, atamıyorum ya. Diyecek o. Bismillah. Ha, yakın ama. Şuradan atayım. Haça. Aldım tamam. Tamam. Koşun. Ya acım taktım. Uçuyor.
Ay, takamıyorum.
Ay, Ya anne
Takamıyorum.
Takmışsın, çok güzel olmuş.
yaşasın. Kazandım, kazandım, kazandım. Ya. Uçak. Oha, eldiven gibi izledik. Çat. Annemin kovu. Uçak. Kazandım.
Aa, kafana geldi Hasan.
Ana kazandım. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ben kazandım.
Tamam, şimdi kapatıyorum.
Kanala abone unutma. Ya unutma.
Sana çok
Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz. Kafanı sana tam koyayım.
Ben
Aa, kapım atıyor.
Koyayım. Dur.